Selam gençler, ben Çağrı ve bugün sizlerle birlikte gençler Real Madrid rebuild yapacağız ama bu normal bir rebuild olmayacak. Videonun konusu şu, hemen anlatayım. Real Madrid'e ne teklif gelirse gelsin, kime teklif gelirse gelsin kabul edeceğiz. Bunu Şampiyonlar Ligi'ni kazanana kadar yapacağız. Yani yeni aldığımız oyunculara da teklif gelirse bunları da kabul edeceğiz. Açıkçası tek sezonda bitmesini dilediğim bir video. Bakalım neler olacak. Yani Mbappe'ye gelir, Arda Güler'e gelir, hepsini ne teklif gelirse gelsin kabul edeceğiz. Herkes satılık gibi değil. Çünkü burada amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. İsterseniz hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Videoya şu anda like atıp yorum atıp kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Böyle çıtırdan yükselmeye başladık. Son Galatasaray videomuzu da izlemeyi unutmayın. İnanılmaz bir like gelmiş. Gerçekten çok mutluyum. Bu videoda aynı ilgiyi bekliyorum. Sizi çok seviyorum gençler. Hadi bakalım videoya geçelim. Ve evet, şu anda ekranlarda Real Madrid'in aktif kadrosunu görüyorsunuz. Mbappe, Rodrigo, Vinicius Junior, Valverde, Bellingham, Tchouameni, Ferland Mendy, Rüdiger, Eder Militao, Vazquez ve Courtois 11'indeler. Tabii ki yedeklerimizde Endrick var, Modric var, Arda Güler, Camavinga gibi isimler var. Hatta Carvajal de burada. Carvajal'de 11'e alalım. Bu sakat olduğu için oynamıyor şu anda ama bunların hepsi satılık olacak. Bu arada başlangıçta elimizde 123 milyon euro var. Haberiniz olsun. Bundan sonraki satışlarımız bu paranın üzerine eklenecek. Takvimde isterseniz şöyle bir ayın 6'sına doğru alalım. Bakalım kimlere teklif geliyor. Evet, ilk teklifimiz Endrick ve Luka Modric'e gelmiş. Endrick'e gelmesi beni birazcık üzse de Luka Modric'i zaten 38 yaşında oynatmayacaktık. Inter'e 21.8 milyon euro karşılığında ve Endrick'i de Brighton'a 30 milyon euro karşılığında gönderiyorum. Tarihimi şu anda 11'ine kadar aldım. Bakalım kimlere teklif gelecek. Ve yeni tekliflerimiz var. Maalesef Tchouameni'ye bir teklif var. Burada en üzüldüğüm o takas teklifimiz var. Takas tekliflerini kabul etmeyeceğim. Kendi kişisel kararım bu arada bu. Onları kabul etmeyeceğim. Tchouameni'yi maalesef 77 milyon euroya kabul ediyorum Arsenal'e. Ve Lucas Vazquez'i de Juventus'a 13.9 milyon euro karşılığında gönderiyorum. Ve anlık olarak ayın 19'una kadar geldik. Bakalım yeni tekliflerimiz var mı? Sadece bir teklif gelmiş. O da David Alaba'ya gelmiş ve takas teklifi Angel Correa'ya. Tabii ki kabul etmiyorum takas teklifi olduğu için. Ve ayın 26'sına geldik. Temmuz 26'da bakalım yeni transfer teklifleri gelmiş mi? Gerçekten beklediğimden çok az transfer teklifi geliyor ama abi inanılmaz, Allah'tan takas teklifiymiş. Ben de dedim 54 milyon minimuma 53 nasıl verdiler? Takas teklifiymiş. Bunu da reddediyorum. Ve şu anda 31 Temmuz'a kadar geldik. Temmuz ayını bitirdik. Sadece Andriy Lunin'e teklif gelmiş. Güzel, Juventus bir oyuncumuzu da alıyor. Lucas Vazquez sonrası Lunin'i de kadrolarına bu şekilde katıyorlar. Ve Ağustos 7'ye kadar geldik. Şu anda 6-7 tane teklif geldi. Hepsine bakalım. Ve teklifleri görüyoruz. Allah'tan çok iyi oyunculara gelmemiş. Öncelikle kiralıkları reddediyorum. Burada da bir kiralığımız varmış. Tamamdır, reddettim. Rüdiger'e iki takım gelmiş. Bilbao ve Atletico Madrid. Atletico Madrid bize daha çok sıkıntı yaratabileceği için Bilbao'yu kabul ediyorum. Madrid'i reddediyorum. Brahim'i Al Hilal istiyor. 25 yaşında, isterse gidebilir. Bunu da kabul ediyorum ve Gonzalez 1 milyon euroya da bunu da kabul ettim. Ve şu anda önümüzde bir Süper Cup var kanka. Bunu size göstereyim. Atalanta ile bildiğiniz gibi bu arada Rüdiger de gitmek istememiş. Keşke Atletico Madrid'de kabul etseydi. Tchouameni gittiği için orta sahaya Camavinga gelmiş. Onu bir değiştirebiliyor muyuz? Vallahi oynayacak tek oyuncu orada Camavinga şu anda. Ama şeyi değiştirelim. 4-3-3 atağa geçelim.
Valla ilk 11'den sadece şu an Tchouaméni gitti. Gerçekten garip geldi bana. Daha çok insan gitmesini beklerken hemen simüle ediyorum ve Süper Cup'ı alıyoruz. Ne oldu? Oha bir dakika, 3 gol görünüyor. Nasıl lan? Oğlum 4 gol görünüyor. 4-1 bitmesi gerekmiyor mu? Bak Rodrigo atmış, Brahim 67'de atmış. 2-1 ilk yer, yani şey ilk 90 dakika 2-1 bitmiş. Niyeyse maç uzamış. 100. dakikada yine Brahim atmış. 118'de Valverde. Niye oğlum? Niye uzadı bu maç? Allah Allah, çok garip bir bak gerçekten. 4-1 olacağı yerde 2-1 bitti maç. Neyse kazandık. Ve şu anda ekranlarda Brahim Diaz'ı da görüyorsunuz. Brahim Diaz Al Hilal'in teklifini 25 yaşında kabul ediyor. Maalesef ki yapacak bir şey yok. Görüşürüz Diaz'ın. Ve bu maçları da simüle ederek gideceğiz. Bu arada ayın 19'una mı geçsek? Bir 21'ine geçelim. Bir hafta bir simüle edelim. Bu arada simüle ederken Mallorca'ya da yenilmeyi ihmal etmedik. Gerçekten bence bir sezondan çok daha uzun sürecek. O yüzden şimdiden siz like'ınızı, yorumunuzu, abonenizi atın. Yanınıza da bir abur cubur alın kanka. Öyle daha iyi gider video. Eder Militao'ya bir takas teklifi var bu arada. Jimenez yerine yok kankam. Takas tekliflerini maalesef reddediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu ayın yani ilk sezonun başının son şeyine geldik kanka. Son güne Bellingham'a bir teklif varmış. Ne iş? Oy, ben Bellingham teklifini görmedim. Bu arada Camavinga'yı biz mi reddettik? Biz reddettik sanırım. Camavinga'yı reddetmedik lan. Niye reddolmuş Camavinga? Anlamadım niye oldu. Ben reddetmedim kesinlikle. Belki görmemişimdir. Kusura bakmayın. Ama takas teklifi de olabilir. O yüzden reddetmiş de olabilirim. 197'dir. Abi 270. Ha takas takas takas. Bernardo veriyor aslında takas teklifi. Bunu da reddediyorum. Abi takasla gelmeyin ya. Bu arada şu anda Valverde'ye bir teklif var. Takımın en iyilerinden biri 127 milyon direkt transfer teklifi, takasla değil maalesef kabul ediyoruz. 180 milyon alabileceğimiz adamdan maalesef 127 milyon euro alıyoruz. Ve şu anda iki teklif gelmiş. Fran Garcia'ya satın alma opsiyonlu şey yollamışlar. Kabul etmiyorum kiralığı ve Asensio'ya da 2.1 milyon. Okey abi, Raul Asensio görüşürüz. Abi bu arada bir 3 saat kaldı da bizim de transfer yapmamız lazım. Ben onu unutuyordum. Biz hemen transferlerimize geçelim abi. Kadromuz sıkıntı şu an. Transfer yapmak için elimizde 406 milyon euro var. Bu arada işin güzel tarafı Valverde Sporting'e gitmek istememiş. Gördüğünüz gibi kendisi gitmek istememiş abi. Valla takımımızın son hali bu. Zaten inanılmaz bir takım. Hatta 11'den kimse gitmemiş Tchouaméni hariç. Bizim defansif orta saha almamız lazım. Aklımda da 10 numara bir defansif orta saha var. Bir de bir sol bek çözsek bence tek sezonda bu işi hallederiz. Ve aklımda olan o isim de tabii ki defansif orta sahaya Manchester City'den Rodri'ydi. Rodri'yi takıma katmış oluyoruz. Ve Rodri transferine yalnızca 120 milyon euro ödedik. Ve Rodri transferinden sonra bence dünyanın aktif olarak en iyi sol beki Theo Hernandez'i de Milan'dan kadromuza katıyoruz. Ve Theo Hernandez transferine sadece 90 milyon euro harcadık. Ve evet, değişikliklerimizden sonra bu şekilde gördüğünüz gibi kadromuz Rodri geldi ve Theo Hernandez geldi. 4-3-3 şeklinde oynamaya devam edeceğiz. Ve ilk sezonun ilk yarısının son teklifi de Ferland Mendy'ye geliyor. 32.9 milyon euroya Manchester City'ye hemen kabul ediyorum ama gideceğini düşünmüyorum. Çünkü bir saat kaldı kapanmasına transfer döneminin. Ve o bir saati de şu anda simüle ediyorum. Ferland Mendy de tahminen gitmeyecektir ama giderse zaten Theo Hernandez'i onun yerine aldık. Ve elimizde ikinci sezon için sadece 164 milyon euro kaldı. İsterseniz hemen Ocak 1'e doğru simüle edelim. Ocak 1'de çünkü bunun aynısını tekrardan yaşayacağız. Ve Ocak 1'e Geldik gençler, bakalım elimizde şu anda aktif bir transfer teklifi var mı? Şu anda sadece Ferland Mendy'ye var. Bu arada bu reddedildileri ben reddetmiyorum. Simüle ederken hani otomatik bakmadığım için reddediliyor. Oradakileri kabul etmek zorunda değilim zaten. Sadece Ocak ayındaki ve başlangıçtakileri etmek zorundayım. Bunların ikisini de kabul ediyorum. Umarım kadroda yer vardır bu arada. İnşallah gidebiliyorlardır. Evet, ayın şu an 10'una kadar teklif ettim ama mesela Arda'ya falan hiç teklif yok. Jacobo diye bir adama geldi. Ben bu adamın oynadığını bile bilmiyordum bu takımda bu arada ciddili. Ya bunu da kabul ettim. Ne yapayım abi, şansımıza gelmiyor yani. Kadroyu bozamadık, ne yapalım? Abi Jacobo'ya bir teklif daha gelmiş. Ne bu, aranan adam falan mı yani? Neyse, Celtic'ten de bir teklif gelmiş. Bunu da kabul ettim. Ve Camavinga'ya da bir teklif var ama bu da takas teklifi. Abi yeter artık, lütfen takas teklifi atmayın. Hani bu konseptin olayı bu abi. Takas teklifi kiralıkları kabul edemiyoruz. Çünkü ben bu adamı almak istemiyorsam almam, bu kadar. Gerçekten garip geldi. Neyse abi, vallahi yapacak bir şeyimiz yok. Çok saçma geldi bana bu. Çünkü daha çok transfer bekliyordum yani. Neyse, yapacağımız bir şey yok dediğim gibi. Evet abiler, 31 Ocak'a kadar geldik. Gördüğünüz gibi Carvalho Paris Saint Germain'den bir teklif var. Teklifi kabul ediyorum. İnşallah saatler ilerledikçe hızlı bir şekilde gider. Çünkü bizim de bir sağ bek almamız gerekecek. Ve bir saat ilerlerken sağ tarafta Camavinga'ya da bir teklif geldiğini görüyorum. Camavinga'nın teklifini de direkt PSV'ye kabul ettim. 86 milyon euro karşılığında. Bu arada bu oyuncular gitsin diye kiraladığımız adamları da, yani Real Madrid'in zamanında kiraladığı adamların da sözleşme feshini yaptım derken birisi gidiyor. Kim ayrılıyor aramızdan ve Carvajal Paris Saint Germain'in bu şekilde yolunu tutuyor. Görüşürüz adam, görüşürüz. İnanılmaz, yıllar boyunca Real Madrid'e hizmet ettin ama artık görüşürüz. Ve Camavinga PSV'ye gitmeyi reddetmiş. Camavinga aramızdan ayrılmıyor. Gonzalez'e Braga'dan bir teklif var. Gonzalez'in teklifini de kabul ediyorum. Mario Martin diye bir adam için şu anda bir teklif var. Arda'ya teklif gelmemesi şok etti beni. Çünkü çok potansiyelli bir oyuncu Arda, gerçekten garip geldi ama Mario Martin'i 3 milyon euro karşılığında Atalanta'ya kabul ettim. Ve sanırım bu sezon sağ beksiz kaldık. Gerçi sağ beksiz kalmadık. Farklı bir sağ bek alacağız. Alexander Arnold gerçek hayatta ne kadar Real Madrid'le anılsa da burada serbest kalmasını ödeyip anca alabildik ve tam alacağız dedim. Maaşını verdim. Aynı maaştan daha fazlasını vermeme rağmen gelmek istemedi. Maaşı az buldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Sağ beke başka bir adam bakacağım. Ve 140 milyon euroya Trent Alexander-Arnold almak yerine yarı fiyatına Hakimi çekiyoruz. Inter'e Hakimi için tam olarak 61 milyon euro ödedik ve Trabzon'a selam olsun. Ve Aşraf Hakimi de gördüğünüz gibi kadroda yerini aldı. Artık son 3 saatimiz var. 1 saat ilerle diyorum ve bundan sonra teklif geleceğini düşünmüyorum. Gelse bile kabul olmayacaktır. Eğer bu rebuild bir sezondan fazla sürerse aldığımız oyuncuları Theo Hernandez'dir, odur budur, onun için falan da seneye teklif gelebilir. Alvaro için bir teklif direkt kabul ettim. Ve gördüğünüz gibi transfer sezonu artık kapanıyor ve kapandı. Alvaro da elimizde kaldı gibi duruyor. Bu arada normalde sağ beke Koundé'yi düşünmüştüm. Çok da severim ama Koundé'yi çok fazla aldık ve Barcelona'nın elini zayıflatmak istemedim. Bu yüzden Koundé yerine Aşraf Hakimi'yi aldım. Bu sezon başka diyecek bir şeyim kalmadı. İsterseniz hemen sezon sonuna yani Haziran 1'e geçelim.
Ve şu anda Haziran 1'e geldik. Sağ üstten gördüğüm tarafıyla maalesef sonuçlar pek de iç açıcı görünmüyor galiba. Puan durumunda Real Madrid 4. oluyor. Bu arada aramızda az bir fark var ve Atletik Bilbao bizi nasıl geçti herhangi bir fikrim yok. Süper Kupayı alamıyoruz tabii ki de. Allah'ın işi Copa de España'yı almışız. Helal olsun abi. Gerçekten yani bu kadar iyi bir takım nasıl bu kadar kötü bir sonuç getirir anlamadım. Süper Kup'ı da zaten almıştık. Bu da bizim bu sezonki ikinci kupamız oldu. Ve Şampiyonlar Ligi'ni bizi yenen Inter almış. Inter bizi direkt son 16'da 3-2 yenerek elemişti. Bu arada Avrupa Ligi'nde Twente almış. Galatasaray'la final oynamış. Galatasaray'ın alamaması şaşırttı beni ve Twente'nin buraya gelmesi daha da şaşırttı. Ve kadromuzun overall olarak son hali bu. Kimse memnun değil halinden gördüğünüz gibi. Çünkü rezalet bir sonuç getirdiler. Bir sezonumuz daha var. Şampiyonlar Ligi'ni alamadık bildiğiniz gibi. Hemen takımın gol krallıklarına geçiyorum. 36'ya 16 gitmiş. Mbappe gayet iyi gitmesine rağmen Vini de destek atmış. Rodrigo da iyi gitmiş ama maalesef takımın herhalde defans hattı çok yeterli olmamış. Ve evet, ilk sezonun sonuna geldik. Şampiyonlar Ligi'ni ilk sezonda alamadık. Bakalım kaç sezon sürecek. Ben ikinci sezona geçerken siz de like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Ve ikinci sezona hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sol altta gördüğünüz gibi Theo Hernandez'e direkt bir teklif gelmiş. Bunu kabul ederek başlıyoruz ikinci sezona. Evet, Theo Hernandez'e Arsenal kötü olmayan bir teklif yapmış. 119.6 milyon euro direkt kabul ettim. Bu arada Theo satılmadan önce cebimizde 202 milyon euro var. Haberiniz olsun. Bu sezon daha fazla satış olacağını tahmin ediyorum. Abi City bende dalga mı geçiyorsun ya? Rodri'yi geri isteyeceksen niye verdin birader bana ya? Allah Allah, hiç veresim yok. Öncelikle Alaba'yı Atletico Madrid'e yollarken City'ye de Rodri'yi yolluyoruz maalesef. Abi niye veriyorsun? Niye? İsteyeceksen niye veriyorsun? Bu arada Rodri City'ye gitmezse çok büyük saygım artar. Direkt takım kaptanlığını alır benden. Ama tabii ki öyle bir şey olur mu? Asla olmaz. Bir sezon önceki aldığımız iki adam da maalesef şu anda gitti. Rodri geri döndü takımına. Ya City sen kan mı çıksın istiyorsun birader? Açık açık. Oha, Valverde sosyal atma. Direkt kabul edemiyorum. Takas teklifi direkt reddettim. Abi ne istiyorsunuz yani? Courtois ile De Bruyne aynı takıma alma fikri size neyi veriyor anlamadım ama al hadi al. Courtois'mı da al al. Allah'ım Courtois. Abi bu Arsenal'le City bela oldu ya. Tamam, biriniz Theo'yu biriniz Rodri'yi aldınız. Şimdi ikisi de Courtois'ı istiyor. Al kanka. Eder Militao'yu Bournemouth istiyor. Al kardeşim. Gonzalez al abicim. Jude Bellingham 200 al. Al al al. Hepsi sizin olsun. Bellingham inşallah gitmezsin. Tek sana ihtiyacım var şunlar arasında ya. Allah'tan Bellingham gitmeyi reddetmiş ama gördüğüm kadarıyla Eder Militao ve Courtois gitmiş. Bunlar da herhalde gidemiyor. Çünkü sanırım kişi sayısı kalmadı. Transfer yapıp tekrardan satışlara devam edebiliriz eğer satış gelirse. Zaten maçlara kadar geldik takvimde. Gördüğünüz gibi şu anda Getafe maçının önündeyiz ve transferlerin hepsine geçeceğiz. Transferlere geçmeden önce cebimizde şu anda 716 milyon euro var kullanabileceğimiz. Gayet güzel bir para bu arada. Kadromuzda gösterelim. Eksiklerimize bakalım. Sol bek eksiğimiz, Theo'yu sattık doğru. Kaleci, sol bek, stoper, defansif orta saha değil, bir tane MO alacağım. Atağa döneceğim. Aslında Rüdiger'i de takasta kullansak güzel olur. Takasta biz kullanabiliyoruz şu anda oyuncuları. Valla Amacım iki stoper, bir kaleci, bir orta saha, bir sol bek almakta. İsterseniz hemen transferlere geçelim. Ve ikinci sezonun ilk transferi Nuri Şahin'le anlaştık ve Borussia Dortmund'dan Gregor Kobel'i kaleye getirmiş olduk. Bence 10 numara bir kaleci. Kobel için Dortmund'da sadece 90 milyon euro ödedik. Eğer onlar bizden Theo Hernandez'i aldılarsa biz de onlardan stopere William Saliba'yı alacağız gençler. Gördüğünüz gibi zaten dünyanın en iyi stoperlerinden birisi kendisi. Saliba transferi için Arsenal'e 100 milyon euro ödedik. Ve yeni transferimiz bir genç stoper daha, Alessandro Bastoni'yi Inter'den takımımıza katmış oluyoruz. 10 numara 2 stoper getirdik ve Bastoni transferi için Antonio Rüdiger artı 58.90 milyon euro veriyoruz. Ve Arsenal'i yolmaya devam ediyoruz resmen. Orta sahaya dünyanın en iyi orta sahalarından biri olan Martin Odegaard'ı Arsenal'den getiriyoruz. Saliba ve Odegaard transferleri çok iyi oldu. Ve ikinci sezonun transfer dönemi neredeyse bitmek üzereyken biz transferlerimizi yaptık. Daha satabileceğimiz oyuncular olacaktır tahminen. Gregor Kobel 90 milyon euro karşılığında geldi. Saliba 100 milyon euro. Bastoni Rüdiger artı 58 milyon euro alırken Odegaard'a 168 milyon euro ödedik. Bayağı bir kazıkladılar bizi. Bunun dışında da Alphonso Davies'e 70 milyon euro ödeyerek kadroya kattık. Alphonso Davies'in maalesef animasyonu çıkmadı, görünmedi yani. Ve kadromuzun şu anki hali böyle. Bellingham'ı tekrardan MO'dan MO'ya çeviriyorum. 9 hafta sürecekmiş. Gördüğünüz gibi bence inanılmaz bir kadro oldu. Hakimi'yi de Davies'i de bu arada PSG'de aldık. İki bekimiz de PSG'den geldi. Bu arada hala elimizde 186 milyon euro duruyor. Haberiniz olsun. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bakalım satacak oyuncumuz var mı? Sonuna geçelim artık şu transfer sezonunun. Abi yapma. Atletico Madrid Kylian Mbappe'yi istiyor ve Rodrigo. Allah'tan takas teklifiymiş. Rodrigo gitmesin ki bunu yolla direkt de Mbappe'yi de abi 236 milyon euroya yolluyoruz ya. Atletico Madrid deli misin ya? Ya zaten bir sezon önce şampiyon olduğunu isteme bari Mbappe'yi. İnşallah gitmez. Giderse Haaland'dan başka çekebileceğimiz çok bir şey yok. Ve Kylian Mbappe maalesef Atletico Madrid'in yolunu tutmuş. Abi Sörloth'un var, Julian Alvarez'in var. Mbappe'yi ne yapacaksın? 236 milyon euro gibi az bir ücrete sattık Mbappe. O zaman Haaland'a gitme zamanı geldi. Ya vallahi siz istediniz bunu. Bu arada işin kötü kısmı da şu. Şimdi aklıma geldi. Biz bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde değiliz. Her türlü bu minimum 3 sezon sürecek. Ve bizi resmen buna mecbur ettiğiniz Kylian Mbappe Atletico Madrid'e alması sonucunda Erling Haaland'ı 200 milyon euro karşılığında City'den transfer ediyoruz. Evet, bu sezon kadromuzun son hali bu. İnşallah artık değişmez ve transfer teklifi gelmez diye umuyorum. Zaten transfer ayının son zamanlarına gelmiş bulunmaktayız. Haaland da umarım takıma iyi gelir. Ve 5 saat kala Kebellos ya da ne bileyim Ceballos için bir teklif daha var. Celta Vigo'ya gitmeye reddetmiş. Ben de Osasuna'ya tekrar kabul ettim. Ve transferde son saatimizde geride bırakıyoruz. Yeni bir transfer teklifi Gelmedi. Şu anda geldi lan Rodrigo için. Oha. Rodrigo için 171 milyon euro ama transfer zamanımız bittiği için bunu da reddediyorum. Kadromuzun zaten son halini biliyorsunuz. Aa, UCL'deymişiz lan biz 4. bitirdik. Doğru. La Liga'da 4. UCL'e gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde varız yani. İsterseniz hemen ben Ocak 1'e doğru simülasyona başlatayım. Ve Ocak 1'e şu anda geldik. Bakalım takımımız ne halde. Puan durumuna bakıyorum. La Liga'da 2. sıradayız. 4 puanla Atletico Madrid hala şampiyon. Ferland Mendy ve Kylian Mbappe'yi almışlardı biliyorsunuz bizden. Şampiyonlar Ligi'nde lider ilerliyoruz. İnanılmaz gidiyor. Oo, Galatasaray'a bak 5. gidiyor. Fenerbahçe de buralardaydı. O da 15. Helal olsun size be. Aslanlarım benim. Kadromuzun son halde hala bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu arada Arda Güler bir 10-15 maç oynadı Bellingham şey yapana kadar ama overall'ı hala çok gelişmemiş. Neyse biz takvimimize geçelim. Transferlerimize bakalım. Ve Eduardo Camavinga için bir teklif var. Tottenham 100 milyon euro vermiş. Bu arada Borussia Dortmund'u ben reddetmedim ama Tottenham'a direkt kabul ediyorum. 77'ye 97 neden teklif reddedilmiş bilmiyorum. Eduardo Camavinga da Tottenham'a gidiyor gibi duruyor. Ve 30 Ocak'a kadar geldik. Gördüğünüz gibi Fran Garcia'ya bir teklif gelmiş. Diğer teklifler önceden. Arda Güler'e de teklif gelmiş. Bayern Münih'ten normalde kabul ederdim, gerçek hayatta yönlendiriyorsam ama kiralıkları kabul edemiyoruz. Ve takımımızdan bu sezon son ayrılan isim de Fran Garcia oldu gençler. Saatte dolmuş oldu bu şekilde. Ve transfer döneminin kapanmasına son bir saat kala Arda Güler'e 2 yıllık bir kiralık teklifi geliyor. Normalde tekrardan diyorum kabul etmek isterdim ama kiralık olduğu için reddediyorum. Ve evet, kadrodan bu transfer döneminde iki oyuncu ayrıldı. Eduardo Camavinga ile Fran Garcia. Bunlar da bizim 11'imizde olmadığı için bizi çok etkilemediler gördüğünüz gibi. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. İsterseniz sezon sonuna Haziran 1'e hemen geçelim. Ve gençler Haziran 1'e şu anda gelmiş bulunmaktayız. Sağ üst taraf güzel görünüyor bu arada. İşin kötü yani garip görünüyor ya kanka. Belki ligde şampiyonuzdur. Ve puan durumuna geçtik. 3 puanla bize güvenmeyen Mbappe, Ferland Mendy'ye inat şampiyon olmuşuz. 3 puanla Atletico Madrid'i tokatlamışız. Süper Kupayı Atletico Madrid maalesef almış. Copa de España'da nasıl oldu bilmiyorum ama finallerde Villarreal'i 3-2 kaybediyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde 2-1 Bayern Münih'e karşı kazanmışız. İnanılmaz. Let's go be. 2 sezon sürdü bu arada video. Yarı finallerde Liverpool'u 4-2 geçmişiz. Çeyrek finallerde Leipzig'i 5-3 geçmişiz. Ve son 16'da da Roma ile eşleşmişiz. Gerçekten güzel olmuş bu. 3-2'de onları elemişiz. Ve takımımızın son hali bu. Odegaard çok da mutlu değil ama diğer oyuncularımız gayet mutlu. Ardam. Son bu arada finali oynatmayı düşünüyordum eğer hani geçeceğimizi bilsem ama ben Haziran 1'e karşı simüle ettim. Zaten oynatmamak gerekiyormuş, yoksa direkt kazanmış oluyoruz oynatırsak. Hani genelde yeniyorum çünkü. Bu şekilde daha iyi oldu bence. Şampiyonlar Ligi'nin ikinci sezonunda aldık bu kadroyla. Ve gol krallıklarında Haaland 45 gol 2 asistle parçalarken Vini Junior 36'ya 21, Rodrigo 30'a 19 verim vermiş. Helal olsun. Buradan tek alkışlarım yani. Ve genel gol krallığında da üzücü bir tablo var. Kylian Mbappe maalesef 28 golle gol kralı olmuş. Lewandowski geliyor arkasından ve onun arkasından mahşerin 3 atlısı derler ya, onun gibi Haaland, Vinicius Junior ve Rodrigo geliyor. Asist krallığında yine Vinicius Junior birinci, Rodrigo ikinci, Valverde dördüncü sırada. Gol yenmeyen maçta maalesef Kobel, Gregor Kobel 8. sırada, baya kötü gitmiş ama bu bizim şampiyonluğumuza engel olmamış.
Vallahi evet dostlar, video bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Böyle kısa çıtır çerez bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Videoya like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada daha video izleyecekseniz şu anda ekranda gördüğünüz videoyu da size öneririm. Gayet keyifli bir Galatasaray Rebuild oldu. Bayağı da uzun sürdü. Tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.